Benim gerçekten abi 1-2 gündür Fenerbahçe taraftarı olarak beni ağlatan bir olay. Abi biz eskiden bir değişik kaynaklara göre Leroy Sané'yi isteyen kulüpler arasında biz de vardık. Ve değişik kaynaklara göre Galatasaray'ın üzerine çıktık. Finansal anlamda. Daha çok para verdik abi. Leroy Sané buna rağmen menajeriyle beraber bize hiç geri dönüş falan yapmadan bir Galatasaray yöneticisinin ona gönderdiği uçakla gece saat 1.30'da havalandı ve ülkemize indi. Üzerinde Galatasaray atkısıyla ben Okan Buruk'la konuştum, çok mutluyum filan diye demeçler verdi. Eskiden bu olsa 30 milyon Fenerbahçe taraftarı Allah'ım biz neyi yanlış yapıyoruz diye bunu sorgulardı. Şu anda abi bu gündem bile olmadı ya. Biz bak Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Leroy Sané de kendini Şampiyonlar Ligi'nde göstermek istiyor kardeşim filan gibi böyle pembe gözlük takmış Heidi çizgi filmindeki İsviçre dağlarındaki güzel günlere filan bakarak hiç bunları konuşmuyoruz abi.